Biz iş yaparken patronu memnun etmek için işimizi yaptığımız kadar Rabbimizi de memnun etmek için çalışırız. Bizde işçi hakkı var. Bizde işverenin hakkı var, işin hakkı var. İşin, işin sahibi de Allah'tır. Çünkü kurduğu düzende yeryüzünde hayat olmasını istedi Allah. Tarlaların kazılmasını istedi. Topraktan madenin çıkarılmasını istedi. Maden çıkarıp madenleri eritip ondan bir tesis üretmeye de ilk usta olarak peygamberlerinden birisini Davut Aleyhisselam'ı gönderdi. Bir maden ustası gibi çalıştırdı onu. Örnek olarak peygamberlerini kullandı Allah. İnsanoğlunun çalışmasında dolayısıyla eli paslı, pantolonunda bir santim tabaka haline gelmiş kirli elbise tulumla çalışan mümin, güzel temiz elbisesini, cübbesini giymiş, takkesini, sarığını sarıp namaz kılan mümin gibidir. Evet, namazın yeri başkadır, işin yeri başkadır. E tıpkı bir evde çocuğun yeri başka, eşin yeri başka olduğu gibi, ailenin içinde nasıl şu başka bu başka hepsine aile deniyorsa, mümin de namazıyla, orucuyla, haccıyla, işiyle, sosyalliğiyle vesairesiyle bir bütün olarak mümin yaşamaktadır. Bizde işin de hakkı var. İşçinin hakkı var, işverenin hakkı var, işin hakkı var. Mümin çalışırken patron güvenlik kamerasıyla izliyor diye dikkat ederken, esasen patronun güvenlik kamerasına gerek kalmadan sağında solundaki güvenlikçilerin de onu nasıl izlediğini, meleklerin zabıt tuttuğunu, şöyle alnının terini silerek çocukların ekmeğini kazanırken Allah'ın onu görmekten razı olacağını bilerek çalışır. Mümin böyle insandır.